Yoğun programına rağmen sabah saatlerini bize ayıran Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Var olsunlar. Hem hizmetleri hem emekleri, ayrılmayın Sayın Bakanım. Size zahmet vereceğiz biraz. Evet, basın mensubu arkadaşlarımız acele etsinler. Sayın Bakanımızın bundan sonraki programları var. Bekletmek istemiyoruz kendisini. Devam edelim efendim. Mursi döneminde Enformasyon Bakanı Sayın Salah Abdülmaksud'a da plaketini Profesör Doktor Nevzat Tarhan takdim ediyor. Şimdi de hem plaketleri verenler hem de alanlar sponsorlarımıza verecek plaketlerini. Sponsorlarımızı davet ediyorum. Kongreye destekte bulunan başta Beyoğlu Belediye Başkanımız Ahmet Misbah Demircan'a çok teşekkür ediyoruz. Onun adına plaketi almak üzere Sayın Sabri Balaman'ı davet ediyorum. Sırasıyla arz ediyorum. Sultan Gazi Belediye Başkanı Sayın Cahit Altunay, Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İlker Aycı, Akit Medya Grubu Başkanı Sayın Nuri Karahasanoğlu, Emin Evim adına Sayın Emin Üstün, Ekol Grup'tan Sayın Mehmet Naci Efe'yi plaketlerini almak üzere buraya davet ediyoruz ve elbette destekleri için teşekkür ediyoruz. Bundan sonra sayın akademisyenlere plaketlerini takdim edeceğiz. İlk grubun plaketlerini Sayın Bakanım verecek. Evet, devam edelim.
Emin Üstün adına oğlu Abdullah Sefa Üstün alacak.
Emin Üstün adına da kıymetli oğlu Abdullah Sefa Üstün alacak plaketini. Plaket alan misafirlerimiz ayrılmasınlar. Sahnenin arka tarafında yerlerini alsınlar lütfen. Fotoğraf çekerken acele edelim. Dediğimiz gibi programları var misafirlerimizin bizden sonra.
Evet, devam edelim lütfen. Bekleyin efendim, istirham ediyorum. Şimdi plaketlerini almak üzere değerli akademisyenlerimizi davet ediyorum. Profesör Doktor İbrahim Özdemir, Profesör Doktor Abdurrahman Eren, Profesör Doktor Mehmet Zelka, Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe, Yardımcı Doçent Doktor Yunus Emre Tansu, Profesör Doktor Alparslan Açıkgenç, Profesör Cemil Abdüssettar Muhammed, kendilerini buraya davet ediyorum plaketlerini almak üzere. Bu gruptaki kıymetli akademisyenlerimizin plaketlerini Sayın Bakanım takdim edecek. Ön tarafta yerimizi alalım efendim. Yemeğin saatini ve yerini biraz sonra bildireceğim. Biraz beklemenizi istirham ediyorum değerli misafirlerimiz. Teşekkür ediyoruz katkıda bulunan akademisyenlerimize. Dediğimiz gibi İslam Birliği Kongrelerinin ilki bu. ASSAM 1. Uluslararası İslam Birliği Kongresi. Hayra ve birliğe vesile olması. Şimdi diğer akademisyenlerimizi davet edeceğiz. Teşekkürler Sayın Bakanım. Diğer akademisyenlerimizi davet ediyorum. Profesör Doktor İsmail Ali Muhammed, Yardımcı Doçent Doktor Mehmet Şaşa, Yardımcı Doçent Doktor Ömer Cide, Yahya Abdullah Ahmet, Doçent Doktor Niyazi Beki, Yardımcı Doçent Doktor Muhammed Ramzan Şahit ve Doçent Doktor Abdülhekim Koçin.
Alt sayfaya bakabilir miyim?
Evet, bu grup akademisyenlerimize plaketlerini İstanbul Milletvekilimiz Sayın Metin Külünk takdim etsin istirham ediyoruz. Buyurun Sayın Vekilim. Faaliyetlerimizin dünyaya açılan penceresi olan basın mensubu arkadaşlarımıza özellikle teşekkür ediyoruz. ASSAM'ın değerli üyelerine, değerli mensuplarına. Öğleden sonra birinci oturum var malumunuz. Her oturum yaklaşık 1 saat 40 dakika sürecek. Her oturum arasında küçük aralar var, 15'er dakika, saat 19'a kadar programımız devam edecek.
Evet, devam ediyoruz. Plaketlerini almak üzere Profesör Doktor Bekir Parlak, Profesör Doktor İshak Torun, Profesör Doktor Asilbek Ahmet Bekoviç Aydar Aliyev, Halilullah Mecdenov, Doçent Doktor Taner Akçacı, Doktor Mustafa Rıdvan, bu isimleri plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Bu gruba plaketlerini ASSAM Başkanımız Sayın Adnan Tanrıverdi takdim etsinler. Buyurun Sayın Başkanım. Biz isimleri sıradan okuyoruz. Hani gelmeyenler olmuşsa diye. Önemli değil. Biz yine isimlerini analım. Devam ediyoruz efendim. Sayın Tanrıverdi yerini alalım. Şimdi diğer grubu davet ediyorum. Doktor Abdurrahman Ahmet, Sayın Suat Gün, Sayın Abdurrahman Fuat, Sayın Profesör Doktor Ahmet Abdülhamit Zikrullah'ı buraya davet ediyorum. Bu gruptaki akademisyenlerimizi de sahneye davet ediyorum. Plaketlerini almak üzere. Buyurun efendim. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü ve ASDER Genel Başkanı Sayın Nevzat Tarhan'dan bu plaketleri takdim etmesini istirham ediyoruz. Efendim yemeğe herkes davetli. Bir yere ayrılmayın lütfen. Salondan çıktıktan sonra sağ taraftaki ilk salonda yemeğimiz var. Öğle namazı içinde mescit soranlara yine sağ tarafta alt katta mescit olduğunu ifade etmek isterim. Saat 13.50'de burada yine birinci oturum için bir araya geleceğiz. Bunu da hatırlatmış olalım.
Teşekkür ediyoruz. Devam edelim. Birkaç kişi kaldı. Sayın Bakanım, affınızı rica ediyoruz. Devam ediyoruz. Sayın Diana Carolina Zuniga Gomez, Sayın Profesör Doktor Ahmet Hamdi Aydın, Sayın Seher Zeki Kabil ve Sayın Bülent Demir'i plaketlerini almak üzere buraya davet ediyoruz. Bu plaketleri takdim etmek üzere Üsküdar Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Zelka hocamı davet ediyorum. Son iki ismin plaketini takdim edeceğiz şimdi. Teşekkürler. سيداتي وساداتي، وسيبدأ برنامجنا من الساعة 13 إلى الساعة 50. Ladies and gentlemen, our first section will start 13:50 o'clock. Ve son iki ismi davet ediyorum. Tecdit Üniversitesi Rektör Danışmanı Sayın Recep Songül, Emekli Albay ASSAM Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ersan Ergür'ü plaketlerini almak üzere buraya davet ediyorum. Bu iki değerli isme plaketlerini Gaziantep Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Ali Gür takdim edecek. Evet, aile fotoğrafı için Niyazi Beki hocamı plaketini takdim edilmek üzere buraya davet ediyorum. Sayın Niyazi Beki, kıymetli bakanımız takdim edecek onun da plaketini. Sayın Bakanım buyurun. Gelsin plaketimiz.
Teşekkürler Sayın Bakanım. Şükranlarımızı arz ediyoruz. Evet, fotoğrafa sığabilmemiz için akademisyenlerimizi zemine alalım lütfen. Onları zemine alalım. Sayın Bakanım sahnede kalsın, merkeze alalım Sayın Bakanımızı. Kıymetli misafirlerimiz, değerli dostlarımız, programımızın birinci oturumu saat 13.50'de başlayacak. Yemek için hemen çıkışta sağ taraftaki salonumuza gidebilirsiniz. Mescid içinde bir kat altta mescidimiz yine sağ tarafta. سيداتي وساداتي، وسيبدأ برنامجنا من الساعة 13 إلى الساعة 50. Ladies and gentlemen, our first session will start 13:50 o'clock. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyoruz. ASSAM adına hayırlı günler diliyoruz hepinize. 50 zaten. 13.50. Evet, 13.50. 13:50. Tabii tabii.